Evet. Bugün zor şartlar altında topladığımız, karın altından çıkardığımız lahanaları hanım temizliyor. Evet hanım, bunlardan ne yapacağız?
Bunlardan yarın sarma yapacağız. Sarma olanlarından iç kesimlerini de bir yemek yaparız. Lahana yemeği.
Lahana yemeği.
Evet.
Çorbası mı oluyor, yemeği mi?
Çorba değil o, yemek olur.
Yemek mi?
Evet, çorba farklı olur.
Evet.
Bunları yemek yapacağız.
Karadeniz'in meşhur lahana yemeği ve kara lahana sarması.
Aynen.
İşte bizim Karadeniz'imizin meşhur kara lahanası bu. Bundan yine meşhur sarmasını yapıyoruz ve meşhur Karadeniz lahanası yemeğini.
Bunları ayırmamız lazım. Sarmalık bunlar da, bu da kelem gibi olmuş.
Bunlardan hemen yapacak mısın yoksa bugün topladık ama yarın mı?
Yok, yarın. Şimdi hazırlayacağım, yarın yapacağım. Bugün üşüdük, yetiştiremedik, yarına kaldı.
Anca kendine geldin değil mi?
Evet.
Ya.
Pazarlarda lahana satıldığı zaman pahalı değiller ama nasıl yetiştirdiklerini alanlar bilmediği için öyle.
Ya. Ne zorluklardan yetişiyor değil mi?
Biz bir yemekli aldık bir günde ancak bir yemeklik lahana almayı başarabildik. Onun için
Ya bahçende bir şey yapacaksın yani.
ya yapacaksın ya da yapılana pahalı demeyeceksin, alacaksın.
Evet.
Karın altında zaten pişmiş lahanalar.
Niye haşlanmamış, bir şey olmamış?
Yok şey tazeleşmiş de yani kar şey yapmış, güzelleştirmiş. Kar olmasaydı.
İlla ki zaten o kar soğuğu vurduğu zaman bu kara lahanaya lezzeti o zaman belli oluyor.
Evet. Bunlar eski. Ay yanlış yere koydum.
Evet, bu şekilde yapılıyor yani, değil mi?
Şimdi temizlemesini yaptık da daha sonra
Yarın da sarmasından beraber yemeğini.
sarmasını yapacağız. Evet.
İnşallah Allah nasip ederse.
İnşallah.
Evet. Evet arkadaşlar, lahana sarma hazırlık işlemlerine başladık. Öncelikle toplanmış, temizlenmiş kara lahanamızı sıcak suda haşlıyoruz böyle. Bunlar fazla gibi.
İki seferde yapacağız. Şimdi orası.
Nasıl?
İki sefer daha haşlayacağız. Burasını şimdi oldu mali ve bunları koyacağız.
Aynı haşlama işlemi bu şekilde. Evet, haşlanmış lahanamızı tencereden alıyoruz.
Soğuk suyun içine koydum.
Sarmamız için 2 tane soğan, Bu et ne kadar? 1 kilo var mıdır? Yarım.
Bir kilo ile yarım kilo arası vardır. Bir yarım kilodan fazla, bir kiloya yakın. Eti bol olsun ki güzel olsun. Baharat katmayacağız içine.
Soğanlar fazla değil mi?
Sen acılı yemiyorsun ya, soğanlı güzel olur. Sen acılı yemediğin için baharat katmayacağız içine. Sade etli yapacağız. Eti, soğanı bol olsun.
Evet, soğanımızı doğradık. Şimdi sıra ette mi?
Evet, etimizi de doğrayacağız. Havasını alalım.
Bıçak iyi kesmiyor herhalde.
Kesi kesi.
Kuşbaşı şeklinde mi?
Evet, ince ince doğrayacağız işte.
Evet, bu şekilde devam ediyor. Evet, etimizi doğradık. Şimdi sobanın üstünde 15 dakika kadar etimizi pişireceğiz. Soğan, yağ, eti karıştırıyoruz ve bu şekilde 15 dakika kadar pişiriyoruz. Etimiz sobanın üzerinde pişerken lahanayı da hazırlıyor hanım.
Ortasındaki kalın damarları alıyoruz ki onlar yenmez.
Yenir de.
Yenir mi?
Sarmanın içinde sarma kalmıyor yani.
İyi. Adamı boğar onlar, ne?
Yok be, onlar pişti mi olurlar lokum gibi.
Öyle mi?
Tabii.
Daha o zaman niye alınıyor?
Sarmalar çok büyük olurlar o içinde olduğu zaman.
Ha, güzel şey, güzel gözükmesin.
Aha, ince sarılsın diye. Ufak olsun.
Şu mesela.
Aynen. Yoksa iyi. Lahana yemeğini yapıp da yedik mi onları atayırık mı içinde? Ufaklarık sonra sararık.
Evet, bu şekilde hazırlanıyor bütün lahanalar kesilip sarma haline getiriliyor. Salça yerine ne koyuyoruz?
Melemen, yazdan yaptığımız melemen daha.
Neden?
Hem şu an buraya hazırlıksız gelmiştik. Salçamız bitti. Yollar kapalı olduğunda salça alamadık. Ya bu da güzel oluyor yani, o yüzden ben koymayı tercih ettim.
15 dakika demiştik ama yarım saat oldu.
O güzel pişti.
Demek ki 20 dakika pişmesi lazım yani. İlla ki.
İstediğin kadar pişirebilirsin. Pişirmesinde şey yok.
Evet, pirincimizi de döküyoruz. Ne kadar pirinç?
2 su bardağı koydum. Lahanamıza yeterli gelecek.
Lahanaya göre yani.
Lahanamıza yeterli gelecek.
Evet. Bu şekilde ne kadar daha olacak? Hemen alınıyor.
Yok, melemenin suyunu biraz kurusun, o zaman alacağız. Tuzunu da atalım.
Tuzunu da at.
Bizde her şey göz kararı.
Ya. Evet, bu şekilde. Evet. Sarmanın içi pişmiş bulunmakta. Şimdi sarmanın yapılışına sıra geldi.
Bayağı güzel görünüyor. Evet, sarma işlemi yeni başladı ve devam ediyor. Bu arada bu sarmanın malzemesi nelerden oluşuyor? Anlatır mısın onu hanım?
Soğan, et, pirinç,
İç malzemesi mi?
ana malzemesi baharat içine biz köyde yollar kapalı olduğu için salça bulamadık. Salça yerine yazın yaptığımız melemenden koyduk. Baharat, tabii sen yakarı falan yemediğin için baharat koyamadık. Maydanoz koyacaktık, onu da karın altında bulamadık. Maydanoz koysun, baharat koysun ama biz şu an sadece etli soğanlı yapıyoruz.
Evet. Yani bir lahana, 2 et, 3 soğan, 4 pirinç, 5 maydanoz, 6 baharatlardan oluşan bir malzemesi var.
Evet.
Sıvı yağ bir de. Onunla beraber 7.
Öyle. Onlar oldu mu sarmamız hazır.
Evet. Karadeniz'imizin meşhur kara lahanasından olan sarmamız bu şekilde. Daha tencere dibi dolu şey olmadı, kapatmadı. Yarı olacak mı acaba?
Daha yeni başladık tabii olacak. Yarıyı doldurur.
Bu arada güvercinler de ziyarete gelmiş bizi dışarıda.
Geldiler mi yine?
Dışarıda gözüküyorlar telde. Onları da bu arada bir göstereyim. Hop! Hoş geldiniz. Bay bay. Hop! Bay bay.
Gelin gelin. Bay bay. Hop. Gittiler. Dumanın içinde kayboldular. Güle güle. Evet, bu şekilde devam ediyor yani sarmamız. Bittikten sonra sobanın üzerinde, yine köydeyiz tabii. Köy kuzinesinde yemeklerimizi yapıyoruz. Bittikten sonra orada pişireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, sarmamız bitti. Bayağı da sarma oldu. Hemen hemen tenceremiz doldu. Şimdi sobanın üzerine götürüp burada artık pişmeye veriyoruz. Piştikten sonra yiyeceğiz. İnşallah beraber yiyebilecek dostlarımız da olur. Hepinize hayırlı günler. Evet, tuzumuzu da atıyoruz. Kapağını da kapatıp pişirmeye veriyoruz. Evet arkadaşlar, sarmamız pişmiştir ve servise hazır vaziyette. Afiyet olsun. Hayırlı günler.